Duyururken Societe Generale stratejistleri yatırımcılara altı yetmiş bir lira hedefiyle pozisyon açılmasını önerdi. H S B C ise Türk lirasına karşı dolar satılması tavsiyesinde bulunurken yedi on hedef seviyesiyle dolar T L'de kısa pozisyon açmıştı. Son enflasyon raporunun cesaretlendirici olduğunu söyleyen Bank of Mitsubishi Tokyo'da dolar T L'de kısa pozisyon aldıklarını, yedi sıfır beşi hedef seviyesi olarak belirlediklerini vurguladı. Canadian Imperial Bank of Commerce'da dolar T L hedefinin altı elli olduğunu belirtti.
Konumuza devam edeceğiz. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün bizlerle birlikte. Barış Bey merhaba.
Merhaba Erdoğan Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, haber başlığımızdan devam edelim mi? T L'deki seyir. yedi sıfır dokuzlu rakamları gördük.
Evet.
İçinde bulunduğumuz hafta içerisinde. Son rakam yedi on iki on sekiz. Sene başından bugüne dolar T L'de yüzde üç civarı, yüzde dört olmuş artık. Bir değer kaybı var. Tabloda da dolara karşı değer kazanan, anlamlı değer kazanan tek para birimi T L. Bunu neye bağlayalım?
Doğru.
Bunun devamını bekler misiniz? Nereye doğru evriliyor kurun seyri?
Evet, yani dolar T L'de dediğiniz gibi yılbaşından itibaren güçlü bir değer kaybı var. Daha doğrusu Türk lirasından güçlü bir değer kazanımı olduğunu açıkça görebiliyoruz hareketlerden. Ee, bir süre öncesine kadar iki yüz günlük ortalamayı izliyoruz. Onun altına indikten sonra da daha da hız kazanarak e, Türk lirası değer kazanımı e, devam etti. Tabii yani burada en ön plana çıkartmamız gereken e, nokta herhalde Merkez Bankası'nın duruşu diye söylemek lazım. Çünkü yani sekiz ellileri gördükten sonra Kasım ayı başından itibaren Merkez Bankası Başkanı değiştikten sonra, sonra e, kurulan sözlü iletişim, yani iletişimin güçlü tutulması bence en ön plandaki e, gelişmeydi diye düşünüyorum. Yani burada enflasyonla mücadeleyi Merkez Bankası düzeyinde odağına alan e, açıklamaların gelmesi ve bu açıklamaların kararlılıkla devam ettirilmesi bence e, Türk lirasına olan en azından güvenin artışında bence en önemli etkenlerden bir tanesiydi. Örneğin geçen işte hafta e, enflasyon sunumunda da izlediğimiz üzere burada da Merkez Bankası Başkanı Sayın Ağbal'ın açıklamaları yani enflasyondaki mücadele konusundaki kararlılığı yeniden ortaya koydu. E, Türk lirasında da özellikle e, likidite anlamında da e, parasal sıkılaştırmanın daha doğrusu sürdürüleceğine yönelik kararlı ifadenin tekrardan burada da ortaya konduğunu gördük. Yani burada anlaşılıyor ki faiz indirimi ile ilgili e, yani geçmiş birkaç haftaya göre baktığımızda orada faiz indiriminin geleceğine bazı e, söylentiler olmaya başlamıştı. Yani burada en yetkili ağızdan son bir kez daha ortaya konuldu ki enflasyonda belirlenen hedeflere ulaşılana kadar Türk lirasının e, likidite anlamında sıkışık e, seyri devam edecek ve e, bu bağlamda da parasal sıkılaştırmanın devamıyla faiz oranlarında herhangi bir düşüş görmemiz şu an için kısa vadede olası değil. E, buradan kaynaklı olarak baktığımızda politika faizdeki yüzde on yedi e, seviyesine baktığımızda da dün son gelen enflasyonla birlikte karşılaştırdığımızda hala aslında bir reel faiz burada sağlayabiliyoruz gerçekleşen enflasyona göre. Ve yurt dışına baktığımızda da birçok ülkenin özellikle salgınla mücadele noktasında e, gevşek para politikaları. Zaten birçok ülke enflasyonla şu anda e, mücadele ettiği için, orada da tersi oluyor tabii ki, enflasyon yaratmak için hem düşük faiz hem de parasal teşvikler uygulanıyor. Buna mali teşvikler de tabii birden gelince hem bol likit hem de getiri arayışı doğal olarak e, reel faiz veren tarafa doğru kayma eğilimi gösterdi ve bu tarafta da bizim e, öngörülebilirliği arttıran söylemlerde bulunmamızın da katkısıyla bence aynı zamanda son zamanlarda özellikle e, Avrupa ile olan ilişkilerimizin biraz daha e, seyrinin normalleşmesi, yani risklerin biraz daha azalış göstermesi, örnek vermek gerekirse Avrupa Birliği'nin yaptırımları rafa kaldırdığını açıklaması mesela önemli bir açıklamalardan bir tanesiydi. Bu da önemli bir etken. Bununla birlikte bakıldığında C D S'imizin de beş yıllık C D S'lerin de e, Aralık iki bin on dokuzdan sonra ilk kez üç yüzün altına doğru yönelmesinin etkisi ve buna az önce siz de yayında değindiniz. Yabancı raporların da arka arkaya e, gelerek özellikle dolar T L'de daha aşağı seviyeler, hatta yedinin de altında altı yetmişler gibi seviyelerin de önerilmesiyle e, topyekun baktığımızda, bunu değerlendirdiğimizde kur tarafında aşağı yönlü hareket eğiliminin olduğunu bu açılardan e, görebiliyoruz. Şimdi burada tabii yedi seviyesine doğru bir hareket var gibi gözüküyor. Açıkçası yedi sıfır sekiz geçen iki gün önce de denenmişti. Şimdi yeniden buraya doğru bir eğilim var. Enflasyonda yükseliş olmasına rağmen bunun farkında olan Merkez Bankası var olduğu için e, ve az önce değindiğim nedenler de etkili olduğu için dolar endeksinde yükseliş gözlense de, yani yurt dışında dolarda bir güçlenme eğilimi olsa da bizim tarafta e, ilginin şu anda devam ettiği bir süreci yaşıyoruz. Ve sanıyorum ki yedi yirmi beş, yedi yirmi gibi yerler şu anda direnç oldu. E, bu gelen raporların da desteğiyle eğer önümüzdeki süreç içerisinde ekstra bir risk artışı olmaz ise şu anki pencereden baktığımızda şimdilik böyle bir görüntü yok gibi gözüküyor. O yüzden kur tarafında yedi seviyesine doğru yaklaşmaları zaman zaman sanki görecekmişiz gibi açıkçası e, hissediyorum ve düşünüyorum diyebilirim.
Dünkü enflasyon rakamını nasıl değerlendirirsiniz? Piyasalarda bir etkisi olabilecek mi? Yani moralleri bozmadı benim gördüğüm kadarıyla. Ee, Merkez Bankası'nın durduğu yeri sorgulatacak bir rakam da değil.
Evet.
Galiba bir iki ay daha enflasyon gerçekleşmelerini takip edecek piyasalar. Bu süreci nasıl beklersiniz?
Evet, tabii enflasyon Ocak ayı için beklentiler e, enflasyonun yüksek geleceği şeklindeydi zaten. Beklentinin de biraz üzerinde geldi. Enflasyonun neden yüksek gelebileceğine ilişkin e, beklentiler de zaten hani belliydi. Burada gıda fiyatlarında zaten devam eden bir yükseliş var. Yani en son açıklanan Birleşmiş Milletler'den gelen rapora baktığımızda da orada gıda fiyatlarında sekiz aydır devam eden yükseliş var. E bunun da bir etkisi tabii ki bizim tarafa da yansıyor gıda fiyatları tarafında. E, bu sürecin enflasyonu yukarı hareket etmesi zaten beklenen e, bir durumdu. Aynı zamanda geçen senenin Ağustos ayından itibaren kur tarafında o gözlenen yukarı yönlü hareketliliklerden sonra e, bunun birikimli etkilerinin de yansımalarını görmeye başladık ve bunu devam ediyor hala. Ve aynı zamanda Ocak ayı enflasyonu gösterdi ki e, tüketim e, talebinde de hala devam eden bir eğilim var ki bu da enflasyona bu anlamda yansıyor. O yüzden gıda fiyatları kaynaklı, aynı zamanda küresel emtia fiyatlarının da yükselişiyle birlikte özellikle üfe tarafında ana metallerde de mesela aylık bazda bakarsak üç üfeye bir katkısı var burada, yüzde sıfır yirmi beş kadar bir katkısı var. Gıdanın yüzde sıfır nokta yetmiş dört gibi üfeye katkısı var. Bunun doğal olarak yavaş yavaş ilerleyen aylarda da e, tüketici fiyat endeksine de yansımalarını belki de göreceğimiz süreçler olacak. Özellikle tabii burada gıda fiyatlarının gidişatı önümüzdeki günler, aylarda e, yine bence ön planda belirleyici olacaktır diye düşünüyorum. O açıdan e, şöyle değerlendirmek lazım. Merkez Bankası bu durumun farkında ve e, bununla ilişkili zaten yorumları da yapmıştı. Yani enflasyonun yükselişine neden olan e, etmenleri burada değindi. Bunun e, farkında olduğunu söyledi. O yüzden hani bu enflasyon gerçekleşmesine bağlı olarak T L varlık fiyatlamalarında olumsuz bir görünüme o yüzden bence sahip olmadık ve bununla mücadele konusunda sıkı duruş herhalde yıl sonuna kadar belki de devam ediyor olacak. Buradan etkiyle böyle bir durum şu anda çok fazla piyasada oynaklık yaratmadı gözüküyor. Ama bence herhalde Nisan ayına kadar baz etkisinden de olumlu anlamda faydalanamayacağımız için enflasyonda kur etkisinin biraz daha ön planda olduğu, biraz daha azalarak etkisinin devam ettiği, gıda fiyatları kaynaklı da yukarı yönlü eğilimin biraz daha sürdüğü bir süreç herhalde göreceğiz ama herhalde yılın ilk çeyreğinden sonra yavaş yavaş enflasyonda baz etkisinin de devreye girmesiyle e, kur da eğer bu seviyelerdeki hareketini sürdürür de daha sonraki aşamalarda üretici fiyatlarına biraz, biraz daha aşağı yönlü e, eğilim burada gösterebilirse ondan sonraki süreçte enflasyonda biraz daha dizginlenen bir sürece doğru gireceğimiz açısı ben e, düşünüyorum diye söyleyebilirim.
Borsa İstanbul'a da bakalım mı? E, zirvesinden kabaca yaklaşık bir yüzde onluk düşüş yaşandı ve oradan tekrar bir yukarı yönlü hareketi izledik.
Tamam.
Dün kapanışa doğru son iki saatte sert bir yükseliş gördük. Bankacılık hisseleri hareketliydi. Bugün de bin beş yüz kırk bir seviyesinde yüzde sıfır nokta beşlik bir yükseliş var. E ne oldu? Ama daha önemlisi ne olacak? E, bir kar realizasyonu yaşandı ve bitti. Kaldığı yerden devam ediyor Borsa İstanbul. Yoksa biraz yorgunluk mu var? Bilançolar da geliyor. O bilançolardan gözünüze çarpan bir şey var mı bu arada?
Hı hı. Şimdi tabii yani endeks bence bin beş yüz seksenleri gördü ve orada birkaç gün üzerine geçemedikten sonra düzeltmeye başladı. Yani dediğiniz gibi yüzde onluk bir düzeltme geldi. Burada bin dört yüz altmış beşi bir denedik. Sonra ertesi bir sonraki gün açılışında bin dört yüz otuzu tekrar deneyip tekrardan tepki aldı ve ondan sonra bin dört yüz altmış beşin altına bir daha eğilim göstermedi. Yani kısa vadeli bir düzeltmenin yapıldığını ben açıkçası düşünüyorum şu anda. Çünkü yani belirli bazı direnç seviyelerinin üzerine geçtik endekste. Mesela şu andaki görünümde mesela bin beş yüz kırk seviyesinin üzerinde hareket etme eğilimi gösteriyor. Ben açıkçası bin beş yüz sekiz, bin beş yüz yirmi beş benim bu hafta takip ettiğim direnç seviyeleriydi. Bunun üzerine geçmeyi başardı. Yani burada hem T L varlıklara olan ilginin devamı, dün bankacılık hisselerine gelen alımlar ve bence burada yabancının da bir etkisi olduğunu da burada söylemek gerekiyor. Aynı zamanda Borsa İstanbul'a yerlinin de ilgisi devam ediyor.
E, Ocak ayında dün gelen verilere göre baktığımızda yüz yetmiş dokuz binin biraz üzerinde bir yerli yatırımcı sayısında bir artış olmuş. Yani Borsa İstanbul tarafı o yüzden geçen sene olduğu gibi bu sene de özellikle yerli yatırımcının katkısıyla da bir miktar destek buluyor gibi gözüküyor. Başta da dediğim gibi Türk lirasına yönelik olumlu algılamalarla birlikte ilerleyen süreçte mesela imalat P M I verisini aldık hafta başında. Orada da beklentinin üzerinde elli dörtlü bir seviye geldi. Ocak ayındaki imalat aktivitesinin canlılığını gösteriyor bu aslında bir bakıma da. Bu da aslında ileri yönelik beklentilerin de olumlu olduğuna bir işaret. Buradan da gelen bir katkı var. Yabancı katkısı var. Yerlinin de hala devam eden bir ilgisi var. O yüzden Borsa İstanbul'da şimdilik düzeltmenin bittiğini ve yukarı yönlü hareket etme isteğinin önümüzdeki birkaç dönemde de, yani gün ya da haftada diyelim, devam edeceğini açıkçası ben bekliyorum. Tabii burada yurt dışının da eğilimi burada tabii önemli. Orası sert satış yediği zaman biz de gördük tabii bu düzeltmenin önemli etkenlerinden de bir tanesiydi aslında. Yani buradan da baktığımızda o şimdilik o Reddit platformundan örgütlenen yatırımcının yaptığı hareketlerin hani sonuna gelinmiş gibi gözüküyor. Devamı olur mu endişesi vardı ama öyle bir durum da oluşmadı şu anda. Avrupa tarafı ve A B D tarafına baktığımızda bugün e, hafif de olsa artılarda seyrediyorlar. O yüzden bizim tarafta endeksin kendi iç dinamikleri bağlamında e, pozitif hareketler sergilemesini açıkçası önümüzdeki günler içerisinde bekliyorum. E, Burada tabii beklenmedik riskler her zaman olabilir. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. O yüzden belli başlı destek seviyeleri üzerinde kalıcılık e, aramamız gerekiyor bence. Yani şimdilik burada bin beş yüz beş bin beş yüz bölgesi üzerinde devam ederse eğer endeks hareketi, ben yukarı hareketlerde yeniden bir bin beş yüz seksene doğru hareketin de açıkçası e, olmasının mümkün olduğunu e, tekrardan orayı bir zirve seviyesi olarak bence test edebileceğimizi düşünüyorum. E, Bilançolar bazında da baktığımızda gelen bilançoların e, iyi geldiğini görüyoruz. E, Ve özellikle sanayi tarafında beklentilerin üzerinde sonuçların geldiğini gördük. Orada da bence Borsa İstanbul tarafını olumsuz anlamda etkileyecek bir gelişme de şu anda yaşanmış değil diye görüyorum ben.
Dışarıya paralel bir seyir de var Borsa İstanbul'da. Dışarıya bakalım o zaman.
Tabii.
Ee, Ocak ayında A B D borsalarında yüzde ikiler civarında eksiler gördük. Avrupa borsaları da çok da keyifli değildi. Çok farklı konular tartışıldı ama yeni aya da sanki bu tartışmaları hiç yaşamamışız gibi bir hareketle başladık. Teknoloji hisseleri hareketli, bankacılık hisseleri hareketli. Orada da işte A B D'de de bilanço etkisini hisse bazında takip ediyoruz.
Tabii.
Ee, bir GameStop, BlackBerry, A M C, gümüş heyecanı yaşadı piyasalar. O da yavaş yavaş geride kalıyor gibi.
Aynen.
Ne dersiniz? Ee, bu bir aylık, geride kalan bir aylık dönemde yaşanan olumsuzlukları hızlıca üstünden atıp kaldığı yerden devam eden bir seyir mi var küresel borsalarda hala?
Yani şu anki resme baktığımızda bu resmi bu şekilde görüyoruz. Yani küresel boyutta e, maalesef yani yaşadığımız bu salgın süreci nedeniyle e, ciddi boyutta parasal destekler sağlanıyor ve sağlanmaya devam edilecek de. Yani görüntü o. E, ve çok yüksek bir likitte dolaşıyor şu anda dünyada. E, ve faizler de çok düşük olduğu müddetçe E, ve gelen şirket bilanço sonuçları da e, olumlu e, gelmeye devam edebildikçe ki gördük. Mesela Amazon, Alphabet gibi mesela e, bu hafta içerisinde Amerika'dan gelen güçlü bilanço sonuçlarına işaret etti ve Avrupa tarafında da yine beklentilerin üzerinde gelen sonuçlar var bilanço e, anlamında. E, bunlar tabii ki e, bu e, borsa tarafına doğru risk iştahının yüksek kalmasının e, nedenleri olarak e, değerlendiriyorum ben. Yani o yüzden zaman zaman düşüşler yaşansa da böyle bir eğilim var. Ama tabii e, her zaman için sürekli olarak yükseliş yaşanması e, tabii ki doğal olarak bir endişeyi de beraberinde getiriyor. Yani bir şişme var mı? İşte değerlemeler şu anda şirketlerin hak ettiği ölçüde mi gerçekleşti dersek e, biraz orada da biraz soru işareti var. Yani gelinen değerlemelere bakıldığında yani belki geriye dönecek olursak mesela iki binli yıllardaki o dot-com krizi zamanlarında şirketlerin geldiği değerleme seviyelerinin de üzerine geçen seviyeler olduğundan bahsediliyordu geçen haftalarda. Yani bu biraz risk unsuru olsa da şu anda piyasa aslında genel olarak resme bu şekilde bakmıyor. Elindeki nakdi riskli varlıklarda değerlendirmeyi tercih ediyor ve bunun da e, buna da neden olarak bakıldığında küresel boyutta hem likiditenin bol olması ve bu likiditenin devam edeceğine yönelik beklentilerin sürmesi ön planda kalmaya devam ediyor. İşte buna en önemli örnek Amerika'dan işte beklenen bu bir nokta dokuz trilyon dolarlık teşvik paketi. Mesela bu hafta içerisinde e, bu paketin işte Biden'ın ortaya atmasından sonra Senato onayından geçmesi için özellikle demokratların tarafından ziyade Cumhuriyetçilerin de desteği lazım ki bir altmış oy gerekiyor orada geçirilebilmesi için. E, burada bir soru işareti vardı fakat e, bu hafta e, demokratlar Cumhuriyetçilerin desteği olmadan bu bir, e, paketi geçirmek için bir adım attılar. Burada da özellikle bütçe tasarısı üzerinden bir değişiklikle onu buradan geçirmek suretiyle işte buradan elli bir oy geçirme e, hamlesini yaptılar. Bence bu umudun da artması e, bir bakıma riskli varlıkları şu anlamda e, destekliyor diye düşünüyorum. Tabii bir de aşı tarafı var. Yani işin o boyutu var. Her ne kadar e, virüs etkisi sürse de yani ben son baktığım grafiklerde genel manada dünya genelinde vaka sayılarında bir düşüş eğilimi var. Grafik yönünü aşağı çevirmiş fakat mutasyon haberleri geliyor. Mutasyonun mutasyonu haberleri geliyor. E, ama bunları dediğim gibi başta e, piyasa bu taraftan bakmıyor. O yüzden riskli varlıklar üzerindeki eğilimin herhalde bir süre daha devam edeceği bir süreç e, bence göreceğiz. Bu görüntü şu anda bence bunu gösteriyor diye düşünüyorum.
Kıymetli metallere de bakalım mı? Gümüş heyecanlı birkaç gün yaşadı, sakinleşti.
Hı hı.
Ee, GameStop hadisesinin benzerinin gümüşte denendiğini gördük. Ama başladığı yerde öyle gözüküyor.
Evet.
Altın bu arada gerilemeye başladı. bin sekiz yüz on iki dolar. Kıymetli metaller cephesinde ne görüyorsunuz?
Evet, bugün hatta altın yani sert bir düşüş eğilimine girmiş gözüküyor. Yani benim takip ettiğim kısa vadeli destek seviyesinde altına inmiş.
Evet.
Ee, yani altın tarafında tabii Son birkaç gündür Amerika'daki tahvil faizlerinin yukarı yönlü eğilimi bu noktada önemli. Ee, özellikle yani son birkaç güne bakarsak özellikle otuz yıllık tahvil faizlerinde ciddi bir yükseliş meydana geldi ve iki yıllıklarla on yıllıklar arasındaki faiz farkı da yüz baz puanın da üzerine geçti. Yani burada aslında beklenti şöyle, yani mali teşvik paketi gelecek. Bu paketle birlikte enflasyon yükselişe geçecek. Bunun fiyatlaması şu anda gerçekleşiyor. E, faizler yükseldiği zaman e, doğal olarak e, dolarda da bir yükselişle birlikte ons altında aşağı yönlü bir hareket şu anda görüyoruz. Yani bunu biraz buna e, yormak lazım. E, iç borçlanmayı arttırmayacağına yönelik bir eğilimle de birlikte Amerika'da böyle bir gelişmenin de gerçekleşmesiyle bir yükseliş var tahvil faizlerinde. Bununla alakalı bir geri çekilme olduğunu ben e, şu anda altın tarafında görüyorum. E, o yüzden de bin sekiz yüz on seviyesine kadar bir düşüş meydana gelmiş. E, ama önümüzdeki dönemde e, ne olacak dersek ons altın tarafında, benim bu düşüşlerden sonraki süreçte ons altındaki beklentim tekrar aslında yukarı yönün e, gerçekleşebileceği, bu yönde hareketlerin olabileceği şeklinde. O da şundan, e, mali teşvik paketi eğer geçerse e, sonraki aşamada e, enflasyon beklentindeki yükseliş gerçekleşmeye başladı ya da bunun fiyatlanmaya daha çok başladığı noktadan itibaren e, bu parasın, paranın değer koruma amacıyla birlikte bence ons altına talebin tekrardan artacağı bir süreç olabilir. O yüzden ben bu düşüşlerde şimdilik e, izleme taraftarıyım. E, bin sekiz yüzün altında bin yedi yüz altmış dört önemli bir destek seviyesi. Özellikle bunun üzerinde kalmayı başardığı sürece ons altındaki beklentimin tekrar buradan e, tepki hareketinin gelmesi şeklinde olacak. Orada da yüz günlük hareketli ortalama var. Yukarıda bin sekiz yüz altmış iki. Orada da bence takip edeceğiz. Açıkçası bin sekiz yüz altmış iki ile bin sekiz yüz kısa vadeli bir bölge. Aşağısı inerse, inerse de bin yedi yüz altmış dört izleyeceğimiz nokta olacak diye düşünüyorum. Yani gümüş tarafına bakarsak oradaki hareketler zaten hani belliydi neden oldu. Yani bir temel nedene dayanan bir gümüş hareketi değildi. Çünkü tem, temel nedenden bahsedeceğimiz, bahsedeceğimiz burada bizim üretim anlamında gümüşün e, talep görmesi, sanayide kullanılan metallerden bir tanesi olduğu için bence o tarafta da e, ekonomik anlamdaki büyüme beklentilerinin tekrardan artışa geçmesi, bu noktada salgının belinin kırılması en önemli e, faktör olacak. Yani bu gözlenmeden de gümüş tarafında da şimdilik çok ciddi bir yukarı tekrar hızlı bu şekilde bir hareketin olmasını açıkçası beklemiyorum ben.
Petrole de bakalım mı? Brent petrol elli sekiz doları aştı, elli dokuz dolara dayandı. Yani ne oluyor da böyle bir hareketi takip ediyoruz?
Evet.
Çünkü salgına karşı tedbirler hala sıkı, daha sıkı olması ihtimali de var.
Evet.
Ekonomik aktivitenin çok güçlü olması beklentisi şu dönem için söz konusu değil ama enerji emtialarında bir yükseliş görüyoruz. Nasıl değerlendirmek lazım bu hareketleri?
Evet, son e, dört gündür yani bugün de hesaba katarsak bugün de olursa yükseliş dört gün olacak. Bir e, devam eden arka arka yükselişler var Brent petrolde.
E, Ocak ayında e, OPEC'in ve OPEC, OPEC artı ülkelerinin e, arzı kısma konusundaki buna uyumlarının belli olduğunun ortaya çıkması, işte Suudi Arabistan'ın da ek bir kısıntıya gideceğini söylemişti. Onun da gerçekleşmesi aslında bence petrol fiyatlarını bu noktada biraz destekledi diye düşünüyorum. Önümüzdeki aylarda da bu arz kısıntılarına uyumun e, devam edeceğine yönelik belki de sinyalin e, alındığı bir fiyatlamayı belki de görüyoruz burada. E, diğer taraftan da stokların e, biraz daha azaldığı, yani beklentilere göre düşüş kaydettiği bir dönemdeyiz şu anda. Amerika'dan gelen stok verilerini burada yorumlayabiliriz. Bununla kaynaklı petrol fiyatlarında bence bir yükseliş eğilimi gözleniyor. Bu nedenlere bağlıyorum ben şimdilik. Yani burada yükselişin bir trend haline gelip daha uzun vadeli bir trend halinde bir yükselişin hız kazanabilmesi için bence yani az önce konuştuğumuz burada bizim hani salgın konusundaki kısıtlama tedbirlerinin, önlemlerin, karantinaların kalktığını görmemiz lazım. Ekonomik aktivitenin dünyanın geneline yayılacak şekilde tekrardan normale dönmesi lazım. Şu anda normal zamanlarda hala değiliz maalesef. Bunu da görmemiz lazım. Artı demin de bahsettiğim gibi mutasyon oluyor. Mutasyon tekrar mutasyon uğruyor haberleri geliyor. Aslında mutasyon hep oluyor ama bu haberlerin öne çıkarıldığını görüyoruz. Ve bunun etkisiyle birlikte eğer turizm sektörü de yaz aylarına kadar kapanmalar devam ederse belki turizmde geç kalma ihtimali açılmasının dünya genelindeki etkisi bence buradan da bir yakıt talebinde bir artmayan bir süreci işaret edebilir. O yüzden bence petrol fiyatlarında tam anlamıyla bir hızlı toparlanabilme sağlanabilmesi için bu gelişmeler olması lazım ama bence bu gelişmeler için biraz daha izleyip görmek lazım. Bence bu süreç belirsiz. Şu anda aşı uygulamalarının dünya geneline yayıldığının daha belli olması ve bunun sonuçlarının ne getirdiğinin bence görülmesi ve bu mutasyonlara karşı aşıların etkili olup olmadığının da belli olması bence önemli bir faktör olacak. Petrol fiyatlarının seyri açısından ben bunun çok önemli olduğunu açıkçası düşünüyorum.
Euro dolar paritesinde de bir yirminin altını görmeye başladık. Dolar endeksi yüksek, doksan birin üzerinde. Bu çok büyük bir rahatsızlık yaratmış gibi de durmuyor ama yani geçtiğimiz günlerde doksanın altından başlayan hareket, ufak yükselişler piyasalarda mevzu olmuştu. Yani dolar değer kazanıyor, bu bir rahatsızlık vesilesidir deniyordu.
Evet.
Şimdi daha yüksek seviyelerdeyiz fakat burası konuşulmuyor. E, dolar endeksindeki gidişatı, euro dolar paritesinde bir yirminin altına inmeyi anlamlı bir hareket olarak değerlendirelim mi? Buradan bir sinyal yakalıyor musunuz siz?
Şimdi tabii yani Euro doların e, yükselişini Avrupa istemiyor bence. Yani burada Avrupa Merkez Bankası aslında yani yorumlarına baktığımızda son zamanlarda e, yani bu bir yirmi ikinin bir yirmi üçün olduğu yerleri geldiğinde zaten Avrupa Merkez Bankası'nın açıklamalarından gördük. Yani Euro'nun hareketini izliyoruz. E, çok da fazla yükseliş noktasında istekli olmadığına dair yorumlarında geldiğini görmüştük. O açıdan yani Avrupa bölgesinin bu konudan e, çok fazla şikayetçi olacağını düşünmüyorum. Çünkü e, Az önce yine konuşmuş olduğumuz bu tedbirlerin devam ettiği bu ortamda Avrupa bölgesi ekonomisi e, ülkeler bazında baktığımızda e, çok yani büyük zorlanmalarla geçiyor şu anda dönemleri. E, birçok ülke e, büyüme noktasında e, yeniden güçlü büyümeye dönme noktasında hala oldukça bundan uzak konumda. Bu kısıtlamalar devam ettiği müddetçe bunu göreceğiz ve önemli oranda da desteğe hala ihtiyaç duyuyorlar. Bu açıdan da özellikle aşının etkisinin umarız ki yani gözlenmesinin sonrasında eğer yeniden ekonomiler açılır da ihracat pazarları yeniden normal dönmeye başlarsa bu euro dolar paritesinin şu anki seviyeleri daha makul olacaktır. Yani bir yirmi üç seviyesinden ziyade bir yirminin altı, bir on dokuz gibi seviyeler ihracatı daha anlamlı bir şekilde gerçekleştirebilmek adına Avrupa bölgesinin daha makul bir seviye olacaktır diye düşünüyorum. O açıdan gelinen bu seviyeler bence Avrupa bölgesinin ekonomik belirsizliğiyle alakalı, Euro'nun zayıf seyri ve mali teşvik ve parasal teşvikler, sıfırın altında faizler devam ediyor. Bunlarla alakalı Euro zayıflığı. Aynı zamanda son günlerde az önce değen nedenlerine değindik, dolar endeksindeki yukarı hareket. Fakat ben dolar endeksindeki hareketin devamlılığını çok beklemiyorum. Onu da söyleyeyim. Neden dersek az önce değindiğim gibi mali teşvik beklentileri ilgili buradaki gelişmeler olumlu sonuçları da paket çıkarsa sonraki aşamalarda ben dolarda tekrardan aşağı yönlü bir hareket beklentisi içerisindeyim. Fakat Euro dolarında Euro kaynaklı, yani Avrupa bölgesi kaynaklı bir güçlenme eğiliminin olmaması durumu paritenin özellikle bir yirmi bir ile yani bir on dokuz seviyelerinde bir hareketi sanki gündemde tutacakmış gibi gözüküyor. Şöyle bir şey var. Teknik görüntüye bakıyorum. yüz günlük hareketli ortalaması şu anda bir on dokuz yetmiş dört civarında ve paritenin gördüğü en düşük seviyede şu anda bir on dokuz seksen üç. Yani tam anlamıyla yüz günlük hareketli ortalamaya yaklaşmış bu düşüşle birlikte ve buradan e, ne yapacağını bence karar verecek. Açıkçası bu ortalamanın da altına inerse ben bir on dokuza doğru bir yaklaşma açısı Euro dolar tarafında e, beklerim ve bence bu e, dolar endeksinden ziyade Euro kaynaklı gelişmelerle biraz da ilgili olacaktır diye açıkçası düşünüyorum ben.
Yaklaşık yarım saat sonra da İngiltere Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Brexit sonrasında e, yanılmıyorsam ilk toplantı bu. Evet, Ocak ayında olduğumuzu bitirdiğimize göre bir değişiklik bekleyelim mi?
Evet.
Ya da İngiltere Merkez Bankası İngiltere'de salgının ağır seyrine paralel acaba yeni bir şey söyler mi? Yeni bir adım atmaya dair bir sinyal duyar mıyız?
Hı hı.
Ne bekliyorsunuz bugün İngiltere'den?
Ya açıkçası e, faiz tarafında e, artık çok yani değişiklik yapar mı o konuda beklentim yok. E, ama e, görünen o ki e, yeni mutasyonların orada ortaya çıkmasıyla birlikte e, önlemlerin en fazla katı uygulandığı ülkelerden bir tanesi e, oldu İngiltere ve bu süreçte uzayacak. Yani bazı söylentilere göre göre yılın ilk yarısına kadar, işte yaz ayına kadar da e, hatta yıl sonuna kadar bile bu mutasyonlar devam ederse e, kısıtlama ve tedbirlerin devam edebileceğine yönelik bazı haberler de okuyorum. O açıdan İngiltere ekonomisi şu anda belki de Avrupa bölgesinde e, en fazla zorlanan ekonomilerden biri. Bunu verilerle de e, görebiliyoruz. Yani ama yani para politikasının e, faiz tarafında sınırlarına girildi fakat varlık alımı programında belki değişiklik belki önümüzdeki süreçte olabilir ama ben bu toplantıda bunun gerçekleşmesini beklememekle birlikte biraz daha sözlü açıklamalarla e, ilerleyecek bir sürecin izleneceğine dair bir e, sonuç burada çıkabileceğini açıkçası düşünüyorum ama İngiltere ekonomisi gerçekten bu virüs ile ilgili gelişmelerle bağlamında baktığımızda e, Brexit sürecinden sonraki süreçte de e, ticaret anlaşmaları kapsamında da bakıldığında e, önünde zor bir süreç olduğunu söylemek gerekiyor açıkçası.
Son sorum A B D'den olsun. bir nokta dokuz trilyon dolarlık bir paketin gelmesi beklentisi var.
Tamam.
Biden süreci hızlandırma çabasında, onu da görüyoruz. Bu da piyasalarda önemli bir konu olarak gündemde, destek buluyor bu konudan piyasalar. Bu paket bu rakamla geçerse Mart ayının ortasına işaret ediliyor şimdilik. Oraya kadar uzayan bir vade olduğunu varsayalım, bir buçuk aylık vadede. Bu rakamlarla gerçekleşirse piyasalara yeni bir yakıt bulundu diyebilir miyiz? Yoksa bilinen bir konuydu, beklentiydi ve bu beklenti karşılandı değil diyebilecek miyiz? Veya tam tersi olursa daha küçük bir paketin meclisten, senatodan geçmesi halinde bu bir hayal kırıklığı yaratabilir mi? Bu paket piyasaların ana gündem maddesi midir?
Hı hı.
Onu sormaya çalışıyorum aslında.
Hı hı. <clears throat> Bence piyasada ana gündem maddelerinden bir tanesi, yani ana gündem maddesi hatta. Yani fiyatlamalara bunun girdiğini görüyoruz. Hala da giriyor. Yani bir e, bu konuyla ilgili yeni bir gelişme olduğu zaman bunun e, A B D vadelerine, endekslerine olumlu yansıdığını görüyoruz. E, bence e, demokratlar şu anda yani çoğunluğu elde ettikleri için, şu anda hani başta oldukları için yani ben hani buradan daha düşük bir teşvik paketine sıcak bakacaklarını ve böyle bir paketin çıkmasını açıkçası beklemiyorum. Yani çıkarsa bence şaşırtıcı olur ve bence Biden ve ekibi bu ortaya koydukları bir nokta dokuz trilyon dolarlık teşvik paketini e, onaylatmak için bence ellerinden geleni yapacaklardır diye açıkçası düşünüyorum. Yani buna ilişkin zaten Janet Yellen'ın da açıklamaları vardı. E, son açıklamalar işte yapıldığında, yaptığında e, bu teşvik paketine rağmen yeni paketlerin de, yeni belki rakamların da gündeme gelebileceğini ima etti. E, ve adım atılması gerekiyor, büyük adım atılması gerekiyor. Şu anda gelinen faiz seviyeleri bizim için buna imkan veriyor açıklamalarını yapıyor. Açıkçası böyle bir teşvik paketi bence e, gerçekleşirse ben bunun piyasalara olumlu yansıyabileceğini düşünüyorum aslında. İlk etapta belki tabii ki kar satışları gelebilir ama sonraki aşamalarda eğer yine e, ekonomi anlamında desteklemek gereken bir süreç içerisindeysek eğer yeni teşvik paketlerinin de gündeme geleceği bir süreç olabilir. E, çünkü bunu Janet Yellen'dan gelen mesajlarla biraz algıladım ben ve ben bunun e, riskli varlıklar üzerine yukarı yönlü hareket etme konusunda bir eğilim yaratma ihtimali oluşabileceğini bu noktada düşünüyorum. Ama hep kafamda da bir soru işareti var. Onu da söyleyeyim. Yani dediğim gibi başta da dedim bunu. E, gelinen seviyeler e, artık yavaş yavaş endişe edilecek boyutlara da geldi. Yani değerlemelerin aşırı boyutlara ulaşmış olması.
O yüzden her türlü gelişmeye bence açık olmak ve çok dikkatli olmak gereken zaman dilimi içerisindeyiz bence.
Barış Ürkün, teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Merkez Bankası'ndan bir haberimiz var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası üç yeni müdürlük kuruyor. Banka Gıda ve Tarımsal Ürün Piyasaları Analiz Müdürlüğü, Katılım Bankacılığı Müdürlüğü ve Mali Kontrol Müdürlüğü kurulmasına karar verdi.
Merkez Bankası İdare Merkezi bünyesinde üç yeni müdürlük kuracak. Merkez Bankası organizasyon yapısına ilişkin ihtiyaçlar göz önünde bulundurularak Gıda ve Tarımsal Ürün Piyasaları Analiz Müdürlüğü, Katılım Bankacılığı Müdürlüğü,